Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere sizlerle beraber örmüş olduğum bayan e, yeleklerinin satışı için videomu çekiyorum. Eğer almak isteyen olursa sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz yetmiş üç on dört doksandan bize ulaşabilirsiniz değerli izleyicilerim. Bugün altı tane bayan yeleğimiz var. dört tanesi tığ işi, iki tanesi şiş ile. Şimdi e, yeleklerimizi görün. Tek tek sizlere büyüklüğünü tahminen yine e, söyleyeceğim. Rengini, modelini görerek almanız için. Şimdi e, başlayalım böyle değerli izleyicilerim. İlk baştan çok e, yakın bir zamanda örmüş olduğumuz bayan yeleği, sütlü kahve, hepsinin videoları var. YouTube kanalında Sevdanın Örgü Evi yazdığınız zaman örnekleri bulabilirsiniz. Bakın harika. Rengi de böyle sütlü kahve, simli angora ip kullandık. Tığ işi. E, tahminen e, otuz sekiz kırk beden arasında değerli izleyicilerim. E, boyunu e, biz kol altına kadar elli santim yapıyoruz. Yukarıya doğru tahminen bazı yeleklerimiz yetmiş iki yetmiş üç santim, bazısı yetmiş santim. Bu altmış dokuz yetmiş arası, çok uzun yapmadık. İzleyicilerimiz bazen diyor işte boyumuz kısa, uzun yapmadık. Bu altmış dokuz yetmiş santim arası uzunluğu, bitmiş hali. Şimdi ikinci yeleğimize gelelim. Krem e, simli bakın. Bu da harika bir e, örnek. Dolgulu. Biraz ağır giden bir modelimiz bu. Ama e, bir o kadar da gösterişli diyorum. Bu da e, otuz sekiz kırk beden arasında bir gelin yeleğimiz. Şimdi üçüncü yeleğimize geldik. Üçüncü yeleğimiz şiş ile mercan yeşili. Harika bir yelek örneği yine. Şimdi onu da hemen açıp bedenini göstereceğiz. Şöyle bakın, bitmiş hali.
Bu da harika bir bayan yeleği. Zaten e, kış ayındayız. Düğme e, ilik yaptık. Düğmeyi alıp kendiniz dikersiniz değerli izleyicilerim. Bazen ilikli yapıyoruz, bazen iliksiz. Çoğu iliksiz örüyorum yelekleri. Bakın şu şekilde. E, bunun da büyüklüğü tahminen şöyle diyelim. kırk iki kırk dört dolu dolu değerli izleyicilerim. Yani kırk dört bedene çok rahat olur. Çünkü esneme yapıyor bakın bu şişli olan örgülerimiz esneme yaptığı için daha da büyük bedene rahatlıkla olabiliyor. Yani kırk dört dolu dolu kırk altıya kadar olur diyorum ama kırk dört beden. Şimdi diğer lila rengi olan yeleğimize geliyorum. Onu da çok yakın bir zamanda paylaştık. Şöyle onu da açalım hemen. Bu da yılbaşı çiçeği demiştik. Videosu var. Bu da harika bir yelek örneği bakın. Lila renginde. Örneği, modeli harika oldu. Hem rengi güzel hem örneği. Bu da otuz sekiz kırk beden arasında. Zaten tığ işleri genelde hep o büyüklükte. Şöyle. Hemen onun yanındaki krem gelin yeleğimiz yine. Bakın şimdi onu da hemen açıp gösterelim. Bu da harika bir yelek örneği. Bakın. Alt uçları örnekli. Yukarıya doğru ara ara hem örneği hem de değişik bir model yaptık. Harika bir yelek değerli izleyicilerim. Benim yine çok beğendiğim modellerden bir tanesi bakın. Şöyle krem simli. Tığ işlerimiz genelde hep simli. Diğer şişli olanlar normal yeleklik orta kalınlıkta ip. Bakın harika bir yelek oldu. Tam bohçalara, çeyizlere, yılbaşı önümüz, hediyelik gelinlerinize, torunlarınıza alabileceğiniz bir yelek örneği değerli izleyicilerim.
Şimdi son olarak da spor yeleğimiz vardı. Gül kurusu. Şimdi onu da hemen şöyle açalım, sizlere gösterelim. Bakın. Onu da çok yakın bir zamanda paylaşmıştım. Harika bir yelek. Tam e, spor yelek değerli izleyicilerim. Rahat bir model. Rendeli, yukarıya doğru ara ara düz örgü. Rende çıkartmıştık. Şöyle kol kesimlerinde, yaka kesimlerinde de rendemiz var. Bu da aynı kırk iki kırk dört beden arası diyorum. Şöyle. Böyle bugün yeleklerimizi tanıtmak istedik sizlere. Şimdi yavaş yavaş yeleklerimizi hem görürken hem de tekrar isimlerini söyleyip videomuzu tamamlayacağız. Bugünkü videomuzu. Şimdi şöyle baştan buradan gül kurusundan başlayalım bu sefer. En sonda gösterdiğimiz gül kurusu kırk iki kırk dört beden arası, dolu dolu kırk iki yani kırk dörde kadar olur yine tahminen. Onun yanındaki krem gelin yeleğimiz otuz sekiz kırk beden. Yine yanındaki lila gelin yeleğimiz yine otuz sekiz kırk beden. Onun yanındaki mercan yeşili kırk iki kırk dört beden. Krem simli dolgulu yeleğimiz yine otuz sekiz kırk beden. Yine sütlü kahve yeleğimiz otuz sekiz kırk beden değerli izleyicilerim. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.